Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve kefa. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiya'il Mustafa ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve men tebi'ahum bi ihsan ila yevmiddin. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla. Allahümme enfa'na bima allamtena ve allimna ma yenfa'una. Allahümme Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Emma ba'd. 78. mesele El cem'u beyne salateyn. Namazların cem edilmesi. Yine netameli, ihtilaflı konulardan bir tanesi. La yecuzul cem'u beyne salateyn illa yevme arafete indena. Namazların cem edilmesi hadarda da, yani ikamette de, mukim iken de, yolculukta da, hadarda ve seferde, kısaca böyle deriz. Hadarda ve seferde sadece Arafat'ta caizdir namazların cem'i. Onun dışında hiçbir yerde namazların cem'i caiz değildir biz Hanefilere göre. Ve inde Şafii rahmetullahi aleyh. İmam Şafii rahmetullahi aleyh'e göre ise yecuzul cem'u beyne salateyni bi udri seferi vel matari. Yolculuk özürü ve dikkat edin, hadardaki şiddetli yağmurdan dolayı namazların cem'i caizdir. Peki yolculuk özüründen dolayı namazların cem'inin caizliğini anlıyoruz. Ey Şafii, hadarda matardan dolayı, yağmurdan dolayı bir özür nasıl ola ki? Çünkü camiye gitmenin yağmur bir özrü olabilir. Cemaatten geri kalmak için bir özür olabilir yağmur. Şiddetli yağmur. Fakat Evde namazı kılmanın nasıl bir özrü olabilir yağmur? Doğrusu ben bunu anlamakta zorlanıyorum. Başka delillerde, hadislerde, Malikilerde de var bu kanaat, Hanbelilerde de var. Havf kelimesi de var. Yani özür içerisinde bi udri seferi vel matari vel havfi, korku dolayısıyla. Yani nasıl bir korku olabilir kişinin evinde, Konya'da efendim evinde namazı kılmak için nasıl bir korku olabilir acaba? Belki şu akla gelebilir. Çok istisna olarak efendim bir hapis, bir göz hapsi, bir takip olabilir bazı dönemlerde. Veya efendim okulda, iş yerinde işten atılma, namaz kılarsan seni işten atarım gibi bir endişe, bir korku olabilir. Korku bir nebze anlaşılır. Ya öğleyle ikindini birleştir o zaman sen de işten çıkınca. Madem başka iş bulmak çok zor, mümkün değil. Efendim zaten zar zor bulmuşsun işi. İşini kaybetme. İşine devam et. Namazlarını da öğleyle ikindini işten çıkınca evde kılarsın demek anlaşılabilir. Ama yağmur sebebiyle nasıl bir özür olur? Ben bunu anlamakta oldukça zorlanıyorum. Belki çadır hayatında, yörük hayatında efendim böyle bir sıkıntı olabilir çöl hayatında. Bu da anlaşılabilir. Belki o kastedilmiş de olabilir. Deliluna. Biz Hanefilerin delili. Kullu salatin la yecuzul cem'u beynehuma fil hadari li gayri uzurin. Hadarda yani mukim iken namazların cem'i herhangi bir ciddi özür olmadan mümkün değildir. Caiz değildir. Dikkat edin, herhangi ciddi bir özür. Hanefiler de kabul ediyor hazarda ciddi bir özürü. Hapis gibi veya işte böyle az önce örnek verdiğimiz uçak yolculuğu yapıyorsun, abdestinde yok.
Ha, teyemmüm yapabilirsin. Veya efendim abdestli olup birlikte kılabilirsin vesaire. Orada da cem yapmadan tek tek kılman da mümkündür. Ama diyelim ki olur. Yolculuk olmadığı halde ciddi bir özür vardır diyelim. Bir zulüm var veya bir hapistesin veya Allah muhafaza efendim işini kaybetme gibi bir risk var. Fişlenme gibi efendim ciddi bir risk var. Namaz kıl bilmelerini istemiyorsun. Olabilir böyle durumlar, Allah muhafaza. Geçtik, atlattık biz bu tür durumları Türkiye olarak. Böyle bir durumda Hanefiler de cem'e izin veriyor zaten. Bu konuda bir sıkıntımız yok. La yücma beynehuma fis sefer. Özürsüz, yani böyle bir sıkıntısız hazarda namazları cem etmek nasıl caiz değil ise seferde de bir özür bulunmadıkça namazları cem etmek caiz değildir. Hazarda cem'i mümkün olmayan namazın seferde de cem'i mümkün değildir diyor Hanefiler. Sadece ister sefer olsun, ister hadar olsun bizim ölçümüz cem için darurettir, özürdür. Özür bulunursa bunun seferi hadarı olmaz. Her zaman cem yapılabilir diyor Hanefiler. Deliluhu el asru ma'al mağrib. İkindi ile akşamı mesela birleştirmek mümkün mü hadarda? Mümkün değil. Seferde de mümkün değil, değil mi? Evet, o da mümkün değil. Öyleyse özür olmadan hadarda öğleyle ikindini birleştirmek mümkün olmadığı gibi seferde de öğleyle ikindini birleştirmek özür olmadan mümkün değildir. 4 nolu dipnotta İstedelle Ebu Hanife'te rahmetullahi aleyh minen nakli bi kavlihi subhanahu ve teala. Ebu Hanife nakilden de delil getirdi Allah'ın şu ayeti kerimesini, sadece kıyasla değil, nakli delili de var Ebu Hanife'nin. İnne salate kânet alel mu'minîne kitâben mevkûtâ. Bu ayeti delil getirdi. Ve kâle dedi ki Ebu Hanife, inne fardan muakkaten, efendim Vakitleri belirli bir farz, vakti belirli bir farz, saat 12.40 ile 15.20 arasında kılınacaktır öğlen. Vakti belirli bir farz. Böyle bir farz. فَالْمُحَافَظَةُ عَلَى الْوَقْتِ فِي الصَّلَاةِ فَرْضٌ بِيَقِينٍ. Yakini bir bilgiyle, Kur'an ayeti ile farziyeti belli olan bir vakit namazının vaktini muhafaza etmek lazım. Cem yaptığın zaman namazın vaktini ortadan kaldırıyorsun sen. Bir namazın vaktini. Öğleyle ikindini birleştirdin mi ikindi vaktinde öğlenin vaktini ortadan kaldırıyorsun. Allah ne dedi ayette? Vakitleri belirledim ben, o vakitlerde kılın dedi. Öyleyse bu vakti korumak lazım. Çünkü yakini bir bilgi, %100 bir bilgidir Kur'an ayeti. فَلَا يَجُوزُ تَرْكُهُ اِلَّا بِيَقِينٍ. Bu Kur'an nasıyla belirtilen vakti değiştirmek ancak başka bir yakini bilgi, en az Kur'an kadar kuvvetli bir bilgi. O da ne olur? Mütevatir bir hadis olur. Çünkü İslam literatüründe yakini bilgi ya Kur'an ayetiyle veya mütevatir hadisle olur. Bunun dışında yakini bilgiyi başka bir nakil ifade edemez. وَهُوَ الْمَوْضُوعُ الَّذ۪ي وَرَدَ بِهِ النَّص. Bu vakit konusu Kur'an nasıyla konulmuş, belirtilmiş bir konudur. Ancak Kur'an nasıyla veya mütevatir hadisle değiştirilebilir. Bunun dışında değiştirilemez. Peki. Vahtecce Şafii'yyu rahmetullahi aleyhi fî zâlik. Bu konuda İmam Şafii şöyle delil getirdi. Bi enne udra seferi innema ubiha lehul kasru vel iftaru li meşakkatis seferi. Efendim, yolculuğun meşakkatli olmasından dolayı yolculukta oruç tutmama ve namazları kısaltmaya müsaade edildi, übiha, mübah bırakıldı, müsaade edildi. Öyleyse yolculuğun kendisi bir özürdür.
Ey Hanefiler! Siz de efendim bir özür sebebiyle namazlar cem edilebilir demiyor musunuz? Yolculuğun kendisi de bir özürdür diyor İmam Şafii rahmetullahi aleyh. 5 nolu dipnotta وَاسْتَدَلَّ الشَّافِعِيُّ مِنَ النَّقْلِ لِلْجَمْعِ بَيْنَ الصَّلَاتَيْنِ فِي السَّفَرِ. Yolculukta iki namazı cem etmekle ilgili nakli delillerden de delil getirdi kendisine İmam Şafii. Nedir onlar? Bima ravahu Muslimun fi sahihihi. İmam Müslim sahihinde naklettiği şu rivayeti delil getirdi İmam Şafii. Min hadisi İbn Abbas radıyallahu anhuma enne Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme, Allah'ın Resulü cema'a fi seferihi ila Tebuk beyne zuhri vel asr vel mağribi vel işâi cemi'an. Allah'ın elçisi Tebük'e yaptığı yolculukta, Tebük seferinde öğle ile ikindi arasında, akşamla yatsı arasında cem yaparak namazlarını birlikte kıldı. İşte böyle yapmasının sebebi yolculuğa çıkmış olmasıdır. Öyleyse yolculuğun kendisi namazların cem'i için bir sebeptir, bir özürdür. Her yolculukta namazlar cem edilebilir. Ve ruviye nahvuhu an İbni Ömer radıyallahu anhuma eydan. Aynı şekilde İbni Abbas'tan değil sadece, Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan da benzer bir rivayet nakledilmişti. Yine Müslim'de geçiyor Abdullah bin Ömer hadisi de. Bu konuyla ilgili Hayri Kırbaşoğlu'nun yüksek lisans semineri veya doktora semineri, tam hatırlamıyorum. Ama seminer aslı. Sonra kitap olarak yayımlandı. Namazların cem edilmesi diye. Orada bütün rivayetleri toplamış.
Mezheplerin görüşlerini bir araya getirmiş, bir neticeye varmış. Ben hararetle ve şiddetle hem bütün hadisleri, cem konusuyla ilgili bütün hadisleri bir arada görmeniz, hem mezheplerin görüşlerini bir arada görmeniz için o kitabı tavsiye ediyorum size. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.